Hadi Jagdish. Sugna nerede?
Benim sevgili Sugna'm. Ben çok iyiyim. Oradakiler nasıl? Annen ve baban iyiler mi? Bu da ne şimdi? Şarbati demişti ki kocalar mektuplarında çok ilginç şeyler yazarlar. Eşlerine ne kadar güzel olduklarını söylerler ve gizlice buluşmayı teklif ederler. Ama benim aptal kocam iki satırı ailemin hatırını sorarak harcamış. Sugna, seni gerçekten çok özledim. Dün arkadaşlarımla birlikte Panayır'a gittik. Orada hep şunu düşündüm. Sen de yanımda olsaydın her şey çok daha güzel olurdu. Panayır'dan senin için krem aldım. Çok güzel kokuyor. O kremi kullanırsan beni çok mutlu edersin. <laughs> Bir de sinemaya gittim. Filmin başrolündeki kadın sana çok benziyordu. <laughs>
Bu ablamın kocasından gelmiş olmalı.
Mektubumu ver.
Bu mektubu sana kim gönderdi? Yoksa kocan mı gönderdi?
Seni ilgilendirmez. Mektubumu ver.
Bırak da okuyayım.
Jagdish! Jagdish! Mektubumu ver. Başkasının mektubu okunmaz. Bu çok ayıp bir şey. Bunu bilmiyor musun? Geri ver onu. Sana onu geri ver dedim.
Önce okuyacağım.
Buraya gel.
Sen benim ablam olduğuna göre bu mektubu okumaya da hakkım var demektir.
Mektubumu hemen geri ver. Orada seni ilgilendiren bir şey yok.
O zaman bırak da okuyayım.
Dur.
Ver şunu.
O zaman bana hemen cevap ver. Kocan sana bu mektubu neden yazıyor? Neden gülüyorsun?
Ne kadar da aptalca bir soru bu. Nedenini bilmiyor musun?
Nereden bilebilirim ki ben? Daha yeni evlendim.
Haklısın.
Söylesene. Kocan sana her gün mektup mu yazıyor?
Her gün değil, haftada bir kez yazıyor.
Hadi ya. Neden sana haftada bir mektup yazıyor?
Yazıyor çünkü...
Ne oldu?
Bilmiyorum. Sanırım bu bir gelenek. Eşler birbirlerine hep mektup yazarlar. Bu yüzden yazıyor.
Ben de artık evliyim. Benim eşim neden mektup yazmıyor?
Çok aptalsın Jagdish. Önce sen mektup yazmalısın. Sonra da o sana cevap yazacak.
Ona yazayım mı?
Bilmem, nasıl istersen.
Peki bana mektup yazmamda yardım eder misin? Çünkü nasıl mektup yazılacağını bilmiyorum.
Anladım. Sen o ukala kızı çok özledin, öyle değil mi? Hı?
Benimle dalga geçme, yoksa mektubun elinden alırım. Hadi söyle. Anandi'ye mektup yazmam için bana yardım edecek misin?
Evet edeceğim ama önce kolumu bırak, tamam mı?
Hadi hemen yazacağız. Nasıl başlamalıyım?
Benim sevgili Sugnam. Hayır, yani Anandi. Benim sevgili Anandim.
Sevgili mi? Hayır, olmaz. Ona sevgili Anandim diye hitap etmem.
İyi ama öyle yazmak zorundayız.
Ama neden öyle yazayım ki? O benim sevgilim değil ki.
Eğer sevgilin olmayacaksa neden onunla evlendin?
Onun için evlenmedim.
Peki neden?
Yeni kıyafetler ve yeni hediyeler için evlenmeyi kabul ettim.
<laughs> Sen aptalın tekisin Jagdish. Devam edelim. Bu mektupta ne yazıyorsa biz de onları yazalım. Ben çok iyiyim. Oradakiler nasıl? Annen ve baban nasıllar? Sevgilin Pratap.
Benim adım Pratap mı?
O zaman kendi adını yaz.
Bitti. Peki ama bu mektubu ona nasıl ulaştıracağım ki?
Bir arkadaşından yardım isteyebilirsin.
Olmaz. Eğer mektubu okursa benimle alay eder.
Bu senin sorunun, benim.
Kesariya Balamu.